Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza meyve vereceğiz. Kayısı vereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi mama kabına koydum. Kumluklarını çıkartacağım. Bunu koyacağım. E, şimdi meyveyle, meyveleri yiyebilmeleri için, içindeki vitaminlerini alabilmeleri için e, üstüne yem serpeceğim biraz. Yani yem koyacağım. O yemleri yerken meyveleri de yemeye alışacaklar. Şöyle gidelim. Şimdi bir yem koyalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi üstüne birazcık yem serpiştirdim arkadaşlar. O yemleri yerlerken meyveleri de yemeye başlayacaklar. Meyveleri de alışacaklar. Şimdi bir kafese koyalım. Tepkilerini görelim. Evet arkadaşlar. Meyvemizi koyduk kafese. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kumu çıkarttım oradan. Kumu da güzelce yemişler. Kum koymuştum. Güzelce yemişler kumu. Bakayım ne yapacaklar. Eğer yediklerini görürsem sizlere akşam kısa bir video olarak da atarım. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.